Arkadaşlar keçi boynuzu Mersin'de haraç diye geçer. Üzerinde arı var. Polen bal kaynağı. Çok muazzam. Ha, bunlar çiçekleri. Bunlar çiçekleri. Ya işte bu salkımdan belki bir tane, belki iki tane tutar. Ormanlık arazilerde yoğun. Arı için Ekim, Kasım, Eylül, Ekim, Kasım poleni en iyi bundan alıyor. Görüyorsunuz üzerinde arılar. Size bahar polen kaynağı karahan dediğimiz budur. Bu bahar Nisan, Mayıs, Haziran'a kadar açan birkaç çeşit olan karahan bitkisi. Yine keçi boynuzu var. Bu da bunun soğanı var, poleni var. Bu ada soğanı falan diyorlar. Ama gördüğünüz gibi bayağı çok. Yaklaşık sahile yükseklik 50 rakım falan olması lazım buralar. Tam arının kışlayacağı yerler. Ilık. Bunlar pelit. Meyvesi de var. Bunlar soba üstü güzel. Ya orman içerisinde işte bahçe de var. Haraç. Burada şu an 4-5 tane haraç var. Büyük.
Aracın, yani buralar arı için güzel fakat eşek arısı çok fazla. Biz yöresel olarak murt dediğimiz, Mersin dediğimiz meyveler. Siyahı bu. Yani aşısızı siyah olur. Tadı güzel. Bunlar aşısız yabani zeytin. Bu da menengiç dediğimiz Antep fıstığını buna aşılıyorlar. Aşısızken menengiç oluyor. Aşılanınca Antep fıstığı oluyor. Bu şekilde. Doğadaki hali bu. Bazı arkadaşlar bilmiyorlardır belki. Bir faydamız olur. Arada şu da sandal dediğimiz, oraya geçebilir miyiz? İşte bu da gene baharın balı yoğun bir şekilde balı polen olan bir bitki. Bu da sandal arkadaşlar. Yaprağı bu. Gövdesi düzdür bunun. Başka da şu an bir şey göremiyorum. İyi günler diliyorum.